Merhaba sevgili MESAM üyeleri, merhaba birbirinden değerli müzik sektörünün bütün fertleri. Değerli arkadaşlar, biraz belgesel tadında olacak. MESAM nasıl kuruldu, nasıl bugünlere geldi? Biz bir MESAM ve belgeseli çekeceğiz 40. yıl anısına, ancak bu videoda da şöyle dilim döndüğünce MESAM'ın kuruluşundan bugüne kadar ve bizim 4 yıllık serüvenimizi özetlerle, başlıklarla anlatmaya çalışacağım. O yüzden yoldaysanız arabayı kenara çekin. Eğer telefon gelirse boş verin, bir 20-25 dakika sonra görüşün. İşiniz varsa boş verin, bir 20-25 dakika kadar erteleyin çünkü hepinize önemli bir takım bilgiler aktaracağım. Ama önce isterseniz genel bilgilendirme ile başlayayım. Önemli başlıklarımız var çünkü. Haziran dağıtımı 2 Temmuz'da yapılacak değerli arkadaşlar. Geçen 1 Temmuz demişim, çok özür diliyorum. 2 Temmuz'da Haziran dağıtımı yapılacak. Dağıtımlarda bazen meslek birliklerinin operasyonel nedenlerle bazı bir takım aksiyonları olur bizim de olduğu gibi. Örneğin geçen dağıtımda, yani Mart dağıtımında gelir fazlası dağıtan eser sahipleri alanında tek meslek birliğiydik. Bu dönem gelir fazlası yok ama sonraki dağıtımları bekleyin. Çünkü şunu çok iyi bilmeniz gerekir ki MESAM bir şey yapacaksa en iyisini yapar ve en iyisiyle sizleri buluşturur. Değerli arkadaşlar, başlattığımız bir kampanya var. 2 gün sonra paranızı aldığınızda, telifinizi aldığınızda lütfen kampanyamıza destek verin. Onları da unutmayın, olur mu? Bir diğer konu da Madımak Otel. MESAM tarihinde ilk kez 4 yıl önce seçildiğimizde Madımak Otel'in önüne çiçeğimizi koymuş ve orada yitirdiğimiz bütün canlarımızın içinde tabii hepsini saygıyla anıyoruz ama pek çoğu bizim üyemizdi. Hasret Gültekin, Muhlis Akarsu, Metin Altok gibi pek çok Edibe Sulari, pek çok sanatçı, şair, yazar bizim üyemizdi aynı zamanda. Onların hepsini bir kez daha saygıyla anıyorum. O tarihten sonra bir Muhlis Akarsu Kültür Evi açılışı gerçekleştirdik MESAM'ın katkılarıyla biliyorsunuz. Ve hemen her yıl mümkün olduğunca Madımak Oteli'nin önünde bir basın açıklaması yaptık. Oradaki canları andık. Bu yılda öyle olacak. Ben biraz sağlık sorunlarım nedeniyle, sağlığım şu anda gayet iyi ama bazı tahliller, bazı teknikler, bazı filmlerin daha çekilmesi gerekiyormuş. Onunla ilgili gidemeyeceğim, sizlerle olamayacağım ama Sayın Bakanımız ve heyetimiz orada olacak. Bunu da bilgilerinize sunmak istedim.
Sevgili dostlar, tam da 4 yıl önce bugün göreve başlamıştık. Yani 2021 yılında 16. Olağan Genel Kurulumuz yapılmış. 16. Olağan Genel Kurul'da MESAM tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir destekle görev başına gelmiştik. 30 Haziran 2021'den 30 Haziran 2025'e geldik. Yani aradan 4 yıl geçti. Ama bizden önce neler oldu? Şöyle az önce söylediğim gibi biraz belgesel tadında şöyle gözlerinizi kapatın, konsantre olun, dinleyin. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve en büyük müzik meslek birliği MESAM. Birbirinden değerli, birbirinden saygın müzik insanlarının 1986 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla gerçekleştirdikleri Türkiye Musiki Eseri Sahipleri Meslek Birliği MESAM faaliyete başladı. Ancak tabii ki ilk karar defterine 1987 yılında imzayı attılar, işe koyuldular. 90'lı yıllardan itibaren telif toplamaya başladık. MESAM kurduğu kadrolarla, kurumsal yapısıyla pek çok ilke imza attı. Zaten ilk ve tek meslek birliğiydi. Hatta öyle ki bir okul görevi bile gördü. Uzun yıllar MESAM'da çalışanlar bugün müzik piyasasında çok önemli ve kilit noktalarda görev yapıyorlar. Bugün baktığımızda pek çok önemli ve uluslararası şirketin ana çekirdek kadrosu MESAM'ın eski mensuplarından oluşuyor. Burada bir kurumsal yapı var ve bu kurumsal yapının içinde adeta bir okuldan mezun olurcasına yetişenler hakikaten hem bireysel olarak hem de kamusal alanda yaptıkları hizmetlerle hep öne çıktılar. Tüm bunların yanı sıra tabii yeni ve ilk kurulan meslek birliği olması itibariyle de parası yok, fiziki koşulları yetersiz bir yerde hizmet vermeye devam ediyor. İşte tam bu noktada da hem eser sahiplerinin hem de çalışanların fedakarlıkları devreye girdi. Geçtiğimiz birkaç ay önce, galiba 8 ay oldu, Fatoş Demir buna bir örnektir sadece. Fatoş Demir, MESAM'ın kirasını ödeyebilmesi için babasının aracını satmış, kendi birikimlerini MESAM'la paylaşmış ve daha sonra da bunları hiçbir şekilde geri alamamış, alamadan ayrılmıştı buradan.
Eser sahiplerine gelince hali vakti yerinde olan abilerimiz her biri on binlerce dolar MESAM'a katkıda bulundu o yıllarda MESAM faaliyetlerini sürdürebilsin diye. Ben o yıllarda bir MESAM üyesi değildim. Aktif olarak da müzik yapmıyordum. Yani amatörce bir grubumuz vardı, onlarla müzik yapıyorduk ama daha MESAM'ın ne olduğunu bile bilmiyordum açıkçası. 2000'li yıllardan itibaren de çoklu meslek birlikleri yapısı öne çıktı. Ve esasen kağıt üzerinde hukuki kazanımlarımızla birlikte bir kaotik durumda kendiliğinden gelişti. Fakat MESAM yine burada kurumsal yapısı, yetişmiş insan kaynağı, lisans kabiliyetiyle öne çıktı. Az önce de söylediğim gibi, çünkü tekti, Türkiye'nin ilk meslek birliğiydi. İlk olması hasebiyle uluslararası ilişkilerde de epey mesafe kat etmişti. 40 civarında ülkeyi temsil ediyor o zamanlar. Şu anda gelinen noktada da 192 ülkeyle karşılıklı temsilcilik sözleşmemiz var. Yaklaşık 150'siyle doğrudan, kalanlarıyla da dolaylı olarak. Dolaylı dediğim nedir? Örnek veriyorum size. Örnek vermek gerekirse Güney Kıbrıs mesela. Güney Kıbrıs'ta bir meslek birliği var mı? Hayır. Onların haklarını İngiltere'deki PRS takip ediyor. Ama MESAM ve PRS karşılıklı temsilcilik sözleşmesi yapmış iki kardeş kuruluş oldukları için örneğin bu şekilde dolaylı olarak Güney Kıbrıs'ı da temsil ediyoruz. Bu vesileyle işte 192 ülkeye ulaşmış oluyoruz. Ve MESAM'ın emektar başkanları, yönetim kurulları, hepsinin ismini saymak mümkün olmayacağı için kurucumuz Nevzat Sümer, ilk başkanımız Yıldırım Gürses, sonraki yıllarda Atilla Özdemiroğlu, Ali Rıza Binboğa, Orhan Gencebay, Arif Sağ. Bütün bu büyüklerimiz hakikaten bir namus timsali, örnek kişilikler olarak bu kurumu yönettiler. Eksikleri olmuştur, hataları olmuştur. Biz kendi aramızda bunları tartışmışızdır, bunların kavgasını medeni insanlar gibi vermişizdir. Ama bir şey söyleyeyim, bu başkanlarımızdan hiçbirisi ve onların yönetimlerinde bulunan Birbirinden değerli eser sahiplerinden hiç birisi ne varlıklarını başka bir meslek birliğine düşmanlık yaparak sergilemişlerdir, ne barbarca, vahşice başka bir meslek birliğini yok etmek için bir girişimde bulunmuşlardır. Ne ihtilaf yaşadıkları, tartıştıkları bir meslek birliğinde grup çıkarıp bize yakın bir yönetim olsun girişiminde bulunmuşlardır. Özetle her biri bir namus timsali davranmıştır. Gizli ajandaları hiçbir zaman olmamıştır. MESAM'ın yönetim kurulu masalarında hiçbir zaman başka meslek birlikleri çekiştirilmemiş, başka meslek birlikleri için ayak oyunları, masa başı oyunları geliştirilmemiş ve tamamen MESAM kendi işine endekslenmiştir. Başka meslek birliklerinden üye kapmak için konsomatrislik yapan tek bir MESAM başkanı bulamazsınız. Başka meslek birliklerinden üye çalmak için, hırsızlık yapmak için tek bir MESAM başkanını bulamazsınız ki kapı kapı dolaşsın, lobi faaliyetlerinde bulunsun. Her biri medeni insandı, her biri uygar insandı. Her biri gerçekten seviye timsali, seviyesizliğe asla prim vermeyen insandı. Her biri fedakardı. Meslek birlikleri tekleşsin, yeter ki birlik olsun, birlikte hareket edelim, tek meslek birliği olsun. Ben fedakarlık yapmaya hazırım, ben geri çekilmeye ve yeni gelecek arkadaşların önünü açmaya hazırım diyecek kadar fedakar insanlardı. Hiçbiri bir başka meslek birliğine, bir başka insana, meslek birliği yöneticisine ve genel olarak da beslendiği müzik camiasına ihanet etmedi, arkadan hançerlemedi, sırtına binip arkadan da hançeri sokmadı ve her biri gerçekten de bu alanda bizim için çok güzel, çok büyük bir örnek teşkil etti. MESAM çok badireler atlattı değerli arkadaşlar. Fakat bunların hemen hemen %90'ına yakını aynı alanda faaliyet yürüten başka meslek birliklerinin olması, çoklu meslek birliği yapısının Türkiye'ye ciddi şekilde, Türkiye'deki telif kazanımlarına ciddi şekilde zarar vermesiyle ilgiliydi. 4 yıl önce göreve biz geldik. İlk yaptığım video açıklamasında da söylediğim gibi ben Nevzat Sümer'in Yıldırım Gürses'in, Atilla Özdemiroğlu'nun, Ali Rıza Binboğa'nın, Arif Sağ'ın ve Orhan Gencebay'ın koltuğuna oturuyorum. Tek fark şu, ben bu koltukta hiç oturmadım çünkü hep sahada 4 yıldır büyük bir mücadele verdim. Sadece verdiğimiz sözler için değil, verdiğiniz sözlerle ilgili bir bahane bulursunuz. Oldu olmadı falan ama biz bahanelerin arkasına sığınacak kadrolar değiliz. MESAM'ın son iki dönemdir kadroları hakikaten mübalağa olmasın, abartı gibi düşünmeyin. Yani bir ülkeyi yönetebilecek kapasitede, donanımda insanlar. Hele özellikle şu dönemdeki yönetim kurulu profiline bir bakın lütfen. Gerçekten her biri kendi alanında başarılı, fikri mülkiyet konusunda da yeni olmalarına rağmen çok mesafe kat eden arkadaşlarımız var. O nedenle MESAM masalarında toplanıp gırgır şamata yapılmaz. MESAM disiplinli bir örgüttür. Disiplinli bir fikri mülkiyet örgütüdür, bir telif örgütüdür. Dolayısıyla MESAM masalarında sadece fikri mülkiyet konuşulur. Geçmişten beri az önce adını saydığım başkanlarımızın hepsi ama hepsi tüketicinin karşısında çok dik durdu. Hiç kimse en başarısız olarak nitelendirilecek dönemleri bile, başkanlarımızı bile tüketiciyle işbirliği yapmakla suçlayamaz değerli arkadaşlar. Bir takım karanlık odaklar hiçbir zaman MESAM'da hayat bulmadılar, bulamazlar. Çünkü MESAM'ın oldukça şeffaf bir yapısı var ve MESAM üyelerinin çok büyük bir bölümü aklı başında insanlardır. Sorarlar, sorgularlar, İyiyi kötüyü anında birbirinden ayırt edebilirler. Ve değerli arkadaşlar, bugün gelinen noktada MESAM'ın öncülük yaptığı son 4 yıllık süreçte de şunlar oldu. Bakın 2021 yılında göreve başladığımızda kocaman bir sektör ama 400 milyon civarında yıllık telif toplayabiliyordu ve bunu dağıtabiliyordu. MESAM'ın payına düşen de 86 milyondu. Genel kurulda faaliyet raporu okunduğunda biz görevi toplanmış, dağıtılmış 86 milyonla devraldık. Bugün gelinen noktada ise MESAM 1,5 milyarı aşmış. Diğer meslek birliklerinin toplamına da baktığımızda sektör olarak 2025 verileri henüz açıklanmamakla beraber tahmini olarak söylüyorum 4 milyar civarında bir telif toplanmış. Peki bu nasıl oldu? Bir örnekle izah etmek isterim. Kendi payımıza düşeni izah etmek isterim. Başka meslek birlikleri tabii ki başka türlü değerlendirmelerde bulunabilirler. Ancak şunu söylemem gerekirse, Özellikle YouTube'la başlamak isterim. Değerli arkadaşlar, YouTube dünyanın gelişmiş ülkeleri olarak adlandırılan ülkelerde meslek birliklerine gelirinin %15'ini öderken telif olarak bizde bu oran Türkiye'de meslek eser sahibi meslek birliklerine verilen 4.8'di. MESAM'ın uzun süre direnmesi ve dönemin MSG Başkanı Sayın Candan Erçetin'in bu konuda dimdik bir şekilde eser sahiplerinin haliyle de MESAM'ın arkasında, yanında durması burada büyük bir başarıya imza atmamıza yol açtı. Ve gelişmiş ülke olarak adlandırılan ülkelerle YouTube gelirlerimizi aynı seviyeye çıkardık. Spotify. Tüm meslek birlikleri bir meslek birliğinde toplanıp omuz omuza el ele vermemiz neticesinde çok ciddi şekilde iyileştirildi. Ancak abonelik bedelleriyle ilgili hala problemler var ve YouTube'un, affedersiniz, Spotify'ın algoritmatik mekanizmaları içinde çeşitli repertuarların soru işaretleri oluşturması ve buna benzer sorunlarla ilgili bu kez de MESAM ve MÜYAP. Neden MESAM ve MÜYAP diyorum? Çünkü eser sahiplerinde MESAM, bağlantılı haklarda da MÜYAP kurumsal yapısını tamamlamış. Gerek lisans kabiliyeti, gerek kurum kültürü, gerek insan kaynağı itibariyle hem aynı dili konuşabildiğimiz hem de profesyonelce davranabildiğimiz, birlikte hareket edebildiğimiz bir kuruluş olması hasebiyle bir girişimde bulunduk ve Spotify ile ilgili sorun çok kısa süre içinde çözülecek. 4 yıldır algı operasyonları değil, günü kurtarmak değil, bugün karşınıza geçip diğer başkanlarımız gibi, gönlümüzden geldiği gibi, yani sanatçı insanlar biraz yürekleriyle konuşurlar. Herhangi bir metne, başkalarının yazdığı bir metne bağlı kalmadan derdimizi paylaşmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi başka neler yapıldı? Sadece MESAM'ın değil, bütün müzik meslek birliklerinin de katıldığı görüşmelerle biz Kültür ve Turizm Bakanlığımızın çok değerli bir desteğini aldık ve Türkiye'deki bütün oteller zorunlu lisans kapsamına alındı. Şu an sayıları 21 bin ama 21 binin tamamı tabii çok büyük çaplı otel değil. Bunların içinde küçük pansiyonlar var, sezonluk işletmeler var vesaire.
Bu sektöre can suyu gibi geldi adeta. Daha 4 günlük yönetim kurulu başkanıydım. Sayın Bakan'dan randevu aldığımızda söylediğim konulardan birisi Kıbrıs, biri Azerbaycan, Sayın Bakanımız hayatta, bir diğeri de bakanlığımızın destek verdiği ancak bizim telif alamadığımız festivaller konusu. O da çözüldü. Çözülmeyen konularımız var mı? Var. Radyo televizyonlarla gelir paylaşımı esasına geçmemiz gerekiyor. Çok ciddi kayıplarımız var. Bunları bu şekilde telafi edebiliriz. Ancak bu tek başına MESAM'ın konusu değil. Canlı etkinlikler, konserler değerli arkadaşlar. Bunlar neden çözülemiyor? Ben bunları yakın zamanda isim vererek, yakın zamanda dediğim şöyle, şimdi yakında bir <laughs> tatile giriyoruz ve yıllık izinlerini kullanacak personellerimiz. Tatil dönüşü muhtemelen sizler bir yerlerde tatilde olacaksınız. Şöyle bir sonbaharı bekleyelim. Sonbaharda daha açık konuşacağız bazı şeyleri. Akla kara belli olsun. Sektörün önünü kimler tıkıyor? Bu sektör 4 yılda önemli başarılara imza attıktan sonra hasetlikler, kıskançlıklar neticesinde kimler engellemeye çalışıyor? Ben bir bir sizlerle paylaşacağım. Beni tanıyorsunuz. Sözünü asla esirgemeyen bir insanım. Fakat başka bir sebebi daha var. Ben sizlere bir söz verdim. Dedim ki hayatım boyunca hep cam gibi oldum. Bakınca arkasını da görebildiniz. Dolayısıyla hatırlayın, biz göreve ilk geldiğimizde yönetim kurulu toplantılarımızı bile üyelerimize online üzerinden, online olarak canlı hale getirmiştik. Sonra bunu suistimal eden başka bir takım yerlerden bizim kayıtlarımız çıkınca önlem olarak haftalık bilgilendirme videolarıyla devam ettik. MESAM üyeleri, eser sahipleri hayatlarında belki de ilk kez bu kadar çok değer gördüler. Özel günlerinde, doğum günlerinde, evlilik yıl dönümlerinde, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde, Anneler Günü'nde, Babalar Günü'nde, cenazelerinde, cenazeye katıldığımızda en son biz ayrılırız. Neden? Çünkü eser sahipleri, sanatçı insanlar ve aileleri gururlu insanlardır. Orada bize söylemeyebilirler ama biz ne ile karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Ve nitekim kaldığımızda o ailelerin içinden dramlar çıktı ve demek ki bir desteğe ihtiyacı varmış. Hiçbirinin adını vermeden her zaman yanlarında yer aldık.
Sevgili arkadaşlar, özetle şunu söyleyeyim. MESAM tarihinin en iyi dönemini yaşıyor. Bunu sizler de görüyorsunuz zaten. Şimdi diyelim ki hasetli, kıskançlık, MESAM'ın çok öne çıkmasına bağlı olarak bunu içine sindiremeyen bir takım meslek birlikleri, bir takım karanlık yapılar bu genel kurulda karşımıza bir grup çıkaracaklar, ona hazırlanıyorlar. Görüyoruz bunu zaten, isimlerini de duyuyoruz. Elbette ki MESAM'ın seçme ve seçilme hakkını elde etmiş her üyesi çıkıp genel kurulda aday olabilir. Zira MESAM ne benim ne de benimle beraber görev yapan hiçbir arkadaşımızın babasının çiftliği değil. Babamızdan da miras kalmadı. MESAM üyeleri iki dönemdir MESAM tarihinin en yüksek desteğini verdiler. Bizim arkamızda ve yanımızda durdular. Önümüzü açtılar, önümüzde yürüdüler. Biz bir bütün olarak onları temsil ediyoruz. Tüm MESAM'ı temsil ediyoruz. Oy versin ya da vermesin. Başka bir grup kendiliğinden çıktığında emin olun, şimdiden söylüyorum. Çünkü Aralık sonunda bir genel kurulumuz var. Şimdiden belirtmiş olayım. Başka meslek birlikleriyle irtibatını gördüğümüzde, fark ettiğimizde bunu zaten isim vererek sizlerle paylaşacağız. Genel kurulda da teşhir edeceğiz. Onu net bir şekilde söyleyeyim ama bir bağlantısı yok. Kendisi çıkmış diyor ki ben daha iyi yöneteceğim. Emin olun bizden onlara hiçbir kötülük gelmez. Aksine tüm bilgi ve birikimimizi de paylaşırız. Çağırırız, kendileri de arzu ederlerse genel kurulun nasıl yapılacağını, divan heyetiyle ilgili çalışmaları, diğer konuları müzakere ederiz, istişare ederiz. Onlar da arzu ederlerse el ele gideriz. Bakın son genel kurulda kıymetli büyüğümüz Cahit Berkay çıktı, aday oldu bir grupla beraber. Siz bizim ağzımızdan hiçbir kötü, bir olumsuz cümle duydunuz mu? Duyamazsınız. Ama kim olursa olsun başka bir meslek birliği adına oraya geliyorsa orada çok ciddi bir sıkıntı var. Zaten MESAM üyeleri de gereken cevabı verir ama biz öncelikle onları teşhir etmek en büyük görevimiz diye düşünüyorum. MESAM'ın önü açık değerli arkadaşlar. MESAM'ın şu anda Gayrettepe'de binası yükseliyor. Haliyle rahatı bozulan, huzuru bozulan çeşitli meslek birliklerinin buna karşı bir kötüleme, bir çamur atma tabiri caizse yaklaşımı olacaktır. Neden? Çünkü Türkiye'de 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na bağlı yaklaşık 28 meslek birliği var. Bunların içinde ilk kez bir meslek birliğinin kendi binası, kendi konferans salonu, kendi kafesi, kendi televizyonu, kendi radyosu oluyor.
Mülkü de kendisine ait oluyor, kira derdinden kurtuluyor ve oldukça da ucuza mal etmiş bir şekilde. Özetle 15.000 üyemizin bir mülkü var. Hani belki çoğumuzun tabiri caizse bir dikili ağacı yok ama 15 binimizin Gayrettepe gibi İstanbul'un göbeğinde toplu taşıma araçlarına, yürüme mesafesinde her yere çok yakın bir mülkü var değerli arkadaşlar. Bunun yarattığı bir sıkıntı var. İki, basında ve kamuoyunda sadece MESAM biliniyor. Yani bugün dünyaya gittiğinizde de sadece MESAM biliniyor. Bunun yarattığı bir sıkıntı var. O yüzden yaptıkları bazı sorumsuzca açıklamalarda kurumumuzu karalayan, ötekileştiren ve bazı negatif söylemlerde bulunanlar var. Ama az önce de söylediğim gibi ben bu mirası bize bırakan her bir başkanımızla, her bir büyüğümüzle gurur duyuyorum. Çünkü onlar hiçbir zaman başka meslek birliklerini şeytanlaştırarak, düşmanlaştırarak, varlıklarına göz dikerek, yok etmeye çalışarak bir faaliyet yürütmediler burada değerli arkadaşlar. Hiçbiri buna tenezzül etmedi. Sadece MESAM'ın iş ve işlemleriyle ilgilendiler. Tıpkı bizim yaptığımız gibi. Konuşacak çok şey var ama galiba genel kurulda ve genel kuruldan önce sonbaharda neler oluyor, neler bitiyor? Bu sektörün toplam interlandı bu mu? Yani 4 milyar civarında bir para topluyoruz 2025 itibariyle. Hayır değerli arkadaşlar. Bunun en az 4 katı paramızın hala dışarıda olduğunu söylemem gerekir. Eğer müzik meslek birlikleri sadece MESAM'dan ibaret olsaydı, bütün içtenliğimle söylüyorum ki biz şu ana kadar belki tümünü değil ama %90'ını içeri almıştık. Ama çoklu meslek birlikleri olunca birinin ak dediğine öbürü kara diyebiliyor. Doğru olan bir şeyi bile sunduğunuzda sırf siz getirdiğiniz için size karşı içten içe yürütülen hasetliğin, fesatlığın ve ayak oyunlarının bir tezahürü olarak sadece sizi engellemeye yönelik dahi olsa hayır ben buna karşıyım diyebiliyor veya sürüncemede bırakıyor. Veya hayır demiyor tepki çekmemek için ama çeşitli ayak oyunlarına başvurulabiliyor. Özetle coğrafya senin kaderindir, coğrafya senin kaderindir derler ya, yaşadığımız toplumda biz maalesef Bu coğrafyada çokça gördüğümüz ayak oyunları, entrikalar, masa başı oyunları ve çirkin 5. sınıf kasaba siyasetine maruz kalıyoruz. Bundan dolayı da hepimiz ama hepimiz nihai hedefe ulaşamıyoruz. Nihai hedefe ulaşmak için neler yapılmalı? Nihai hedefe ulaşmak konusunda engel olan karanlık yapılar kimler? Bunları size anlatmak zorundayım. Ama bunun için bekleyin biraz. Çünkü dediğim gibi önümüzdeki hafta tatile giriyoruz. Sonra da zaten bir genel olarak yaz tatili var hepinizde. Tatilinizi yapın, gelin ama biz yazında buradayız. Yine çay kahve içmeye bekleriz. Faaliyetlerimiz 16 Temmuz'dan itibaren kaldığı yerden devam edecek. Hepinize selam ve saygılarımı gönderiyorum. Bir kez daha 4 yıl önce verdiğiniz destek, gerçekleştirdiğiniz devrim ve her zaman geçen 4 yıl süre boyunca da yanımızda dimdik durduğunuz için bir örnek vermek gerekirse Antalya'da üye sayımız belli ama bakıyoruz %98 oranda katılım oluyor. Ankara'da bir toplantı yapıyoruz, 420 kişi katılıyor. Adıyaman'a gidiyoruz, adeta bir izdiham oluşuyor. Gaziantep'te, Şanlıurfa'da, her yerde biz sizin desteğinizi gördük. Hakkınız ödenmez. Hakkınızı ödemek için gerekirse canım, sağlığım hiç önemli değil. Her bir arkadaşım da aynı düşüncede sizler için elimizden gelenin çok fazlasını yapacağımızdan hiç kuşkunuz olmasın. Hoşça kalın.